Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başladık, ezan-ı şerif okundu. Elmas bahçede. Dün biz burayı Nail bacanağıma sürdürdük. Biz pat pat motor dedik. Pat patla sürdü. Nohut ekmiştik ama nohutlar hafif yüzüne çıkmış. Dün iyi yağmur yağdı. Elmas da şimdi parmağıyla onları toprağa doğru itiyor. Bu izler de elmasın ayak izleri. Tarla çok yumuşak olduğu için ayak izleri çıkıyor. Sen şimdi ne örüyorsun Elmas? Taş mı temizliyorsun yoksa?
Taşını yapıyorum. Yine patladı. Sevgili takipçilerimiz hayırlı akşamlar. Ezan-ı şerif okununca da aklıma orucumuz geldi. Tohumları içine atıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkarmış. Akşam yağmur bitti gayrı. Pat pat mı yaptı bilmiyorum.
Demek yüzündeymiş Elmas. O da yağmur ıslayıp toprak aşağı inince.
Öyle çok yok da zamana sanki böyle hep ışılıyor gibiydi.
Bunlar taştır ya çoğu.
Ya akşam görmüyor gözlerim. Aynı dünkü mantar işine döndü Serkan.
Aynen.
Gayrı görmüyor gözüm. Az kaldı. Şöyle sırayla gidiyorum ki karıştırmayayım diye. Leyla Sultan'la konuştuk. İçini bir dolan dedi. Ayak izlerimi görüyorsunuz arkadaşlar.
He.
Buna değiş değil de aynı atın ayak izi gibi çıkmış. Nasıl da taşlıymış anam. Avradı kardeşli yerden, tarlayı taşlı yerden alacağımızsın.
Tamam, biz de taşlı yerden aldık.
Al.
Avrada da kardeşli yerden aldık.
Kardeş.
4-5 tane var maşallah.
Esra.
İyi ama tarlamız ya.
Ha.
Nail türkü söylüyordu. Yumuşak bura diye.
Toprağı da iyi, şeysi.
He.
Verimi de iyi. Tersledik, çok ters attık. Annemgilden kerme getirdik, onların tozunu hep attık. İki motor kaynanan motor şiitti, inek tersi, onu hep attık.
Burada vardı bir motora yakın, ona da attık.
Leyla annem dava tersi getirdiydi. Geçen sene avarını buraya ektiydi ya.
Geçen sene değil, 2 sene ne oldu geleli herhalde.
Geçen sene değil mi? Ters gelelim ilk sene oldu.
He.
He, ilk sene oldu canım da. Geçen sene buraya ekti.
Ne oldu anlat bakayım.
Vallahi hiçbir şey görmedim. Kafayı gözü şişirdim. Bak benim günüm doğdu gayrı. Benim günüm bahçede gayrı. Burada bal kabağıyla mısır ekeceğim öyle başa. Karık yapacağım yarın. Onu da sana yaptıracağım.
Şöylece.
Kuvvetli kuvvetli bir yap.
Olur.
Yoruldum. Hah. Sen şiit, ben de mısırımızı ekim. Öyle yapalım.
Tamam. Yapalım be avrat.
He.
Onu da yapalım.
Herkes beraber yapıyor eşiyle. Sen de benden yap.
Tamam. Kafama ne vurma da o da aşağı alıp da.
Şöyle arkama dönük oluyorum ya size. Kusura bakma. Serkan istersen şöyle yandan çek.
Taşına vurma da kafamıza.
İpuç yine bağırttırıyor Ayhan. Ayhan da yine işten geldi.
Ayhan.
Neyi paylaşamıyorlarsa. Bak hele Serkan nohutlara. Görüyor musun? İzleyicilerimize gösterin de yağmuru yiyince nasıl şişmişler.
Göstereceğim.
Bak bak bak.
Görebilirsin.
Şura hep nohut bak.
Heh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Dur kız. Şuradan nohut işte. İşte burada var. Atladım. İşte.
14, 15.
Ya bu yanda var.
Oraya daha gitmedim. Oraya ayrı. Şöyle gidiyorum. Oraya ekstradan geçtim. Bazı yerde de hiç yok bak. Demek gözüm görmüyor değil. Yok da görmüyor değil.
Aynen.
Sen ne yaptın ya? Ben kospişleri bağladım.
İyi.
İzleyicimiz geldi Malatya'dan. Gönül bacımız.
İyi.
Kucaklaştık. Kahve bile içmedi. Çalışkan elmasım benim dedi. Diş doktoruymuş. Ben dişlerimi bir yaptır. Yap dedim ben de. <laughs> Pek iyilerdi. Eşiyle geldiler. Hayatımıza halimize baktılar gittiler. Senin keyfinden şey yok diyor bana. Bura çok huzurlu diyor. YouTube'da da zaten belliydi diyor. Yakından görmek de bir ayrı güzellikmiş diyor. Allah herkese versin. İsteyen herkese.
Amin. Allah herkese versin. Ne istiyorsa onu versin.
Arkadaşlar gerçekten emek olmayınca yemek olmuyor. Mesela şimdi bu şekilde çalışıyor. Böyle çabalarsak yeşertebiliriz burayı. Hani durduk yere buraya yeşermez.
Aynen.
Yeşerse bile ot olur. Sebze meyve olmaz. Bismillah. Nail işlem diyor ya ben böyle pasaklı bahçe görmedim diye. Çok taşlı çok.
Ne yapalım canım? Daha şu bizim çıkarıyor.
Bir de geçen sene biberin şeylerini yolduyduk lan Serkan. Yolmadık mıydık?
Neyini?
Ters şeyi püllerini.
Bilmiyorum ki.
Herhalde yolmamıştık. Ama ben yoldum gibi hatırlıyorum. Bu tarafta hiç nohut yok herhalde ya ekmedim oraya.
Ne olur lan? Da komlendi.
Ya da kollendi he. Sen de oraya ezdin geldin değil mi sen kadar?
He. Nohut varsa işte komledim beni.
He ya canım ezdi.
Elmas'a biraz da ben yardım ettim dostlar. Bitirdik.
Bitti bitti. Başa vurduk sevgili takipçilerimiz.
Hadi. Şimdi gidiyoruz.
Babam çıtlık toplamış, annem telefon açtı. Gelin de yiyin diye. Ben de siz gelin dedim. Ömer pek hasta dedi annem. Şimdi oraya gidecek arkadaşlar. Ben fasulye neyimi ıslattım ama pişiremedim. Başa vurduk Serkan'la. Hiç bu tarafı göremedik gözümüz ama olsun yeter ya. Ama hadi gidelim.
Çıktığı kadar.
Hey.
Hep çıkacak diye bir kayda mı var?
Hadi gidelim.
Ne güzel oldu.
Hey, tertemiz oldu.
Bunlar da tohumların mı?
Bu da ıspanak. Yakında onu da ekeceğim. Daha şu alapakla da buna erken ekilmez. Şunları da Hatice komşumdan istedim.
Ayşe kadın mı?
He. Yarın da Allah nasip ederse mısırlarımı ekeceğim. Sabah ömrüm olur da çıkarsam sevgili takipçilerimiz.
İnşallah.
Bugünlük bu kadar yeter. Soğan takas da gitti.
Şu ceketini de çıkarıyorsun çalışırken ha.
Niye ekmesin mi? Niye bilim pek terlediydi.
He, şimdi de direştin bilin soğukta.
He, niye ekmesin mi?
He, eline sağlık.
İnginli yüksekliği nasıl? Suyu koyunca gider mi?
Suyu koydun mu o yana gider elmas. Arsa öyle tarla çünkü. Hafif meyil aşağıya doğru. Şuradan verdin mi o yana gider.
Öyle mi?
He.
Ayarlayamamışsın bugün.
Ya sen ayarlayaman ki onu nasıl ayarlayacağım?
Ayarlı babam dırmığına.
Ben de ayarlarım. Şuradan toprağa çekip şu yanına atacağım.
Gelseydin.
Neyse olsun bakalım. O yandan verdik bu yana doğru gelir o da.
Şuradan da öyle geçme yeri yapalım da. Burayı başa kadar karık yapacağım bundan.
Yaparız. Tamam.
Sulama yeri, şurayı da damlama. Damlama buraya anca yeter herhalde zaten.
He.
Değil mi?
Anca.
Burada mısır ekeceğim başa kadar. Oradan da bir mısır. Bir de o başa mısır ekelim. 3 tane mısır yeter.
Tamam.
Yarın. Gel. Hayat arkadaşım. Depremden haberini aldık.
Hadi gidelim.
Almaz olaydı.
Bugün bir aracımız vardı. Onu sattık dostlar. Diğer bir aracımız bu Ford markalı aracımızda. Kahramanmaraş'a opsiyonladık. Allah nasip ederse yarın gelecekler.
Köpüşlerimizi bir çek köpüşlerimizi.
Gelirlerse ya bu da yarın yolcu. Ha neredeler?
Yeni yuvalarından.
Burada. Gel. Gel gel.
Ne mi girmişler?
He, niye çıkmıyor bunlar? Küsmüş bunlar.
Ürkmüş mü?
Küsmüş.
Kustu nereye zincire vurdu diye.
Evet arkadaşlar, eve çıktık. Telefon görüşmesi yapıyordum. Elmas'ın dürümünü kaçırdım. Çekmeye.
Bu dürüm kaçar mı?
Bunlar burada.
Eyo.
Abo, ayağına ne düşürme de girken.
Nasıl acıktım da. Taza bak ki kahvaltımla duruyorum.
Nasıl acıktın? Çok mu acıktın?
Sen köfte yemişsin, ben kaldım. Sana da şunu yapıyorum.
Ya sen kote yemem diyor.
Senin ayağına da düşsün diye. Tut. Şunu tut ya, ben yemem köfte. Bana da döner yapaydım.
İyi, kuş da yemez. Döner yok bizim burada, yok. Biz az önce yedik daha, Ayhan gördü ya, bir saat iki saat olmadı.
Şöyle ayırır gibi yap arkadaşım.
Nasıl yapayım tek elimini?
Şöyle.
Sen ne yaptın be İbrahim?
Ne yapmış bak İbrahim.
Ayağına ne düşürme. Ha, öyle mi ettin?
<laughs> Anasız çocuk böyle olur demek ki sevgili takipçiler.
Sen bunu niye öyle yandan açıp da yapmayın elma? Soğanı buraya, yumurtayı oraya kalktın.
Yo hince onu ben şey diyeceğim bak.
Hadi bakayım.
Çok acı yeter mi?
Yeter.
Getirse.
Hadi baba Allah. Acıktın İbrahim. Ekmek istedim benden, aldım ben de sana.
Şimdi de bana diyor ki bu diyor şeyle iyi olur. La anne diyor yufkayla <laughs> diyor.
Öyle mi diyorum?
Ben de diyorum ki babana aldırttım diyor. Ah.
He. Koy elmas sen. Bu seni ısıtırırım ben.
Vallahi acıkan yağlı ninesin, uykusu gelen yatağı ninesin. Ah, ekmek, yemek. Aslında ben annem bile gidip orada çıtlık yiyecektim de İpbuş burada bana imrendirdi İpbuş.
Şunun tadını bilenler bu like atsın dostlar, oraya görelim, yorum yazsın. Yuka ekmek, haşlama yumurta, soğan, bir de acı pul biber. Yeme de yanında yat olmuş. Değil mi İbrahim?
Oldu.
Sen ne yaptın İbrahim? Okul nasıl gitti bugün? Süper mi? İyi, ama sabah hiç iyi değildi, ben sesleri duydum.
O zaman da.
<laughs> Yok da 6-7 gündür tatil, ödevi yapmadı. Sabahın 8 gündür okul
8.
9, 10, 12.
yok. Sabah da ödev yapmaya çalışırsan son gün okula gideceğin saat. Annenle tabii ki arbede çıkar. 100 kere dedik ama sana ödevin yap.
Yapardım da servisi kaçırdı yapmadım.
Ha, servisi kaçırırsan annen götürür.
Abo nasıl acı biber.
Bir sayfam kaldı.
Annen götürürdü onu da okula.
Hı? Kapat, ben yemek yiyeceğim.
Görüşürüz dostlar. İyi. Yemeğimizi yedik dostlar. Biz şimdi kaynanamgile gidiyoruz. Elmas da geliyor.
Ayhangil bugün çalıştığı yerde Aksaray'da bizim evde çalışmışlar.
Hı.
Şey diyor mahalleyi de diyor niye arka taraftan aldın diyor.
Ön tarafta.
Ben istemem orayı diyor. O kadar yeter yeter diyorum ben de. <laughs> Benim telefonum bir arayla. Al sana lokum getirdim.
Benim telefonum buraya gelmedi ki, nasıl senin telefonun nereden bulayım?
Ya yukarıdaydı en son ben sonra koyduydum, sen aldın mı bilmiyorum.
İbrahim şey yapmamış. Şarja taktı dedim.
Ha şarjı tak dedim ben.
Yiyor musun?
Hadi al gel İbrahim gidiyorsan.
Hadi oğlum al gel. Yarın kapıyı kilitler açma.
Hadi koş. Yemeği yedik, şu andan biz çıktık yola, misafirliğe gidiyoruz. Değil mi Elmas Hanım?
He gidecek anam gele bir bakalım ömüşüme. Hani ömüşe meyve suyu alsaydım bile yolda mı alırım?
Al gel.
Evden mi alırım?
He.
Eriniyorum aman. Yolda alırım. <laughs> Hastaymış yazık.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik dostlar. Bir dahakinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Elmas bacınız yoruldu, gitmiyormuş gibi gezmeye gidiyor.
Hoşça kalın.
Bir gidin bakalım.
Evet.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Hayırlı akşamlar.